Oo Sahranur, kargo açıyoruz. Hayırdır? Ne kargosu?
Barbie.
Barbie mi? Nereden çıktı bu Barbie?
Verdik. Çünkü teravileri kıldığım için Ramazan'da.
Ya çok teşekkür ederiz Yiğit abisine. Kesesine bereket. <laughs> Ramazan'ın bereketi mi diyoruz buna?
Evet.
Ya gördün mü? Allah nasıl dualarını kabul ediyor Sahranur. Sen bebek isteyip duruyordun. Göster bakayım bana, şöyle çevir. İnanmıyorum. Sahranur, kaç tane ayakkabı var burada?
1, 2, 3, 4, 5, 8 tane.
8 tane, süper. Hadi aç bakalım. Çok güzelmiş ya.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Çok.